Davranış bilimleri uzmanı Doktor Serdar Karaduman konuğumuz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, sizler?
Ne mutlu, her hafta yine bu kıymetli bilgileri alacağız biz ve izleyicilerimiz.
Teşekkürler. Birlikteyiz.
Hep beraber.
Evet, dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu çok sık evet. duyduğumuz bir hastalık değil mi? Ya da rahatsızlık.
Ee, rahatsızlık diyelim.
Rahatsızlık diyelim.
Rahatsızlık.
Rahatsızlık diyelim.
E, peki e, nedir hocam bu rahatsızlık? Biz e, toplumda bunu ne sıklıkta görüyoruz?
Ee, oldukça e, yoğun sıklıkta görmeye başladık. Çünkü bu tablet ve telefon kullanımları da bunu tetikledi.
Tetikliyor değil mi?
Çok fazla tetikledi. Son araştırmalarda Amerika'daki oran, tanı konmuş oran yüzde on beş. Bu tanı konmuş. Türkiye'dekini ben düşünemiyorum çünkü çok ciddi. Yani bin dokuz yüz doksan dört yılında ilk tanı e, konmaya başlandı ve yüzde üçtü bu.
Evet.
Yani inanılmaz oranda artıyor ve artmaya da devam edecek.
Bir hızla artıyor.
Fakat tabii bunu, bu nörogelişimsel bir bozukluk. E, türleri e, dürtüsellik, e, hiperaktivite ve dikkat eksikliği, D E H B ya da A D H D e, İngilizcesiyle e, tanımlanıyor.
Hı.
Bunun içinde hiperaktiviteyi çektiğiniz zaman D E P olarak karşımıza çıkıyor ki e, gerçekten parmak izi gibi dikkat eksikliği. Yani bir her kişide farklı özellikte karşımıza çıkıyor. Yani e, sizde olabilir, bende olabilir, farklı türlerde olabilir. E, dikkat eksikliği fazla olup hiperaktivitesi az olan var. Ya da hiperaktivitesi fazla olup dikkat eksikliği az olan var ki o benim. Yani hiperaktivitem çok daha yüksek. Bunu yıllardır yaşıyorum. Ama kontrol etmeyi de e, açıkçası otuz beşli yaşlardan sonra artık deneye deneye e, bunun eksilerini göre göre başladım. E, ve bunun üzerine de e, bu rahatsızlıktan muzdarip olanlara yardımcı olmaya başladım.
Biraz farkındalık da önemli bu hastalık.
Ben diyecektim hocam, ben de çok rastlıyorum özellikle çocuklar daha küçükken. Ama bunun böyle bir rahatsızlık olduğunu çok kabul eden de olmuyor. Ya hareketli işte, pek dinlemiyor gibi.
Evet, çocuktur yapar gibi.
E, ha, evet çocuktur, ya zaten o çok şeyle ilgileniyor gibi. E, nasıl farkında olacağız? Ya da e, bu doğuştan mı oluyor? Sonradan e, çok çocuğun üstünde baskı olduğu için ya da onu çok şeye yönlendirdiğimiz için mi e, gelişiyor? Bu yönü daha fazla öne çıkıyor.
Her rahatsızlığın ya da hastalığın olduğu gibi yüzde otuz genetik. Mutlaka genlerde bir şey var.
Hmm.
Fakat yine araştırmalarda gen tespit edilememiş enteresan bir şekilde. Yani bipolar tespit ediliyor.
Bu rahatsızlıkta mı?
Evet evet çok enteresan. Bunun ağırlıkla çevresel etmenlerle ya da anne karnından itibaren stres, sigara, alkol kullanımı vesaire doğumdaki doğumdaki kesinlikle e, doğumdaki bir komplikasyondan dolayı
Hmm. Ay, sağlığa zararlı. Hı hı.
Ve sonrasında ilk dokuz ay elbette o emzirme döneminde ev içindeki gene stres ve şiddet olayları. Çocuk bakın anne karnından dördüncü aydan itibaren her şeyi fark etmeye başlıyor. O yüzden tüm aile bireyleri e, muhakkak o yüzden çok konuşmayı, o sevgiyi, o tatlılığı bebeğe anne karnından itibaren vermemiz gerektiğini hep söylüyoruz.
Bence daha da önce. Evet. Verin diyorlar.
Ee, burada bizlerin en e, hassas olduğu nokta dürtüsellikle başlayan. Bu dürtüsellik nedir? Bakın biz büyüklerde de var. Hani sırasını bekleyememe, e, lafa girme. Bir soru sorulduğu zaman e, sorunun tamam beklenmeden hemen cevabı yapıştırma. Bu dürtüsellik.
Hocam ben bazen yapıyorum, kusura bakma, vaktimiz az olduğu için <laughs> senden daha çok şey almak istiyorum.
Hayır, hayır. Sen de olabilir.
O yüzden yanlış anlama lütfen.
Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah.
<laughs>
Vaktimiz yettiğince kaliteli kullanmaya çabalıyoruz hep birlikte. Ama buradaki e, bizlerin e, fark etmesi, anne babanın bunu fark etmesi gerçekten çok zor.
Hocam önce anne baba fark edecek, değil mi?
Ya bakın hep yaramaz, tembel dediğimiz çocuklar bunlar.
Biraz yaş ilerledikçe de.
Doğru yönlendirilseler ne kadar başarılı olacaklar aslında.
Yani e, özellikle e, ekonomik durumu zayıf olan bölgelerde e, sokakta büyüyen çocukta bile fark edilmiyor bu. Çünkü sokakta büyüyor ve dikkat eksikliği nerede ortaya çıksın? Yani evet. Çocuk sürekli bir şeyle ilgileniyor. E, fakat hiperaktivite çok farklı. O bu devreye girdiği zaman hiç yerinde duramıyor, hiç oturamıyor. Bakın ben A D H D'yim dediğim anda şu anda sol tarafımda bir konuşma olduğu zaman algılarım <laughs> daha fazla. Yani ben fark ediyorum ve dikkatim dağılmaya başlıyor yavaş yavaş. Fakat siz bunu fark ediyorsunuz.
Ben de fark ediyorum ama dikkatim dağılmıyor
Evet.
Ta, tamam.
çünkü yaptığım işin profesyonelliği.
Ben
Şimdi daha çok algılar girdi daha fazla bakın. Herkesten fazla uyaranlara daha açık bu insanlar.
Evet.
Evet.
Ve bu girdi fazla fakat organize edemiyor beyinde. Yani bunu nasıl çözemiyor? Ee, o kimyasallar dönüyor da dönüyor. Hmm. Dopaminle besleniyor. Yani dopamin, haz ve zevkle besleniyor. En hassas hormonumuz dopamin zaten.
Evet, aslında burada bence iki tane konu var. Biri anne baba fark edecek. Belli bir yaştan sonra da çocuk fark, farkında olacak. Yani farkındalığın oluşması da gerekiyor.
Tabii düzeltebilmek için
Bireyde de gerekiyor.
Tabii, tabii, tabii.
Evet, yani erişkin yaşa doğru artık değil mi? Bir ergenlik döneminde olabilir ya da daha öncesinde. Çocuğun da bunu biraz fark edip bir şekilde katkıda bulunması gerekiyor bireysel olarak diye düşünüyorum.
Hocam nerede fark ediyorlar biliyor musunuz?
Evet.
Öğrenme güçlüğüne döndüğü zaman.
Evet.
Bunu bir öğretmen fark ediyor.
sorun çıkmaya başladığında.
Tabii ana sınıfında, ana sınıfından önce öğrenme güçlüğü fark edilmez.
Hı hı. Oranın da çok iyi yönetilmesi lazım.
Bakın bu hep soru geliyor bana. Velilerden de geliyor, anne babalardan geliyor. Öğrenme güçlüğü var mı? Hayır. Hazırlık sınıfına kadar beklenmesi lazım öğrenme güçlüğünün. Bu beraber takım olarak gelen bir şey.
Hmm.
Dolayısıyla e, çocuk ters yazmaya başladığı zaman ya da atlamalar yaptığı zaman, okuma yazmayı öğrenme, öğrenemediği zaman öğretmen uyarıda bulunuyor. Ne oluyor? Psikiyatra gözüküyor. Psikiyatr bunu tespit ediyor. Ya da bizim gibi uzmanlar bunu tespit ediyor. E, çok yoğun yaşayan, e, A D H D'yi çok yoğun yaşayan çocuklar ilaç kullanmak zorunda kalıyor. Bakın yoğun diyorum. Eğer yoğun yaşamıyorsa, bunu hafif yaşıyorlarsa e, e, B D T, B D T dediğimiz bilişsel davranışçı terapi var.
Terapilerle düzelebiliyor mu?
Bunu birkaç yıl almak zorunda. Bakın çocuk çok kıymetli. Çocuklukta yapılan her şey, tüm erken tanı,
Tabii ki. Düzeltmek de daha kolay zaten erken
Evet.
kesinlikle erken tanı.
yaşta.
Siz e, bunu ergenlikte çözmeye, hadi son e, köprüden önceki son çıkış. Ergenlikte de çözün. Fakat iş yerine geldiğiniz zaman e, bunun e, hesabını veremiyorsunuz. Sürekli iş değiştirme var.
Evet.
Yani sürekli e, yapamıyor.
Ve artık işin içinden de
Tabii tabii organik
Aslında burada öğretmen,
çıkılmaz bir hale geliyor.
unutkanlık çünkü.
öğretmenler de çok önemli değil mi hocam? Yani okulda öğretmen, evde anne baba ama bazen anne baba da fark edemeyebilir.
Öğretmen.
Bunu tabii eğitimcilerin fark
Hocam
Tabii ki çok dikkat etmek lazım.
etmesi.
öğretmenlerin bu konuya hakim olması şart.
Evet.
Anne babanın bunu saklamaması lazım. Biliyorsa saklamaması lazım.
Niye saklansın hocam? Bu kötü bir şey değil ki.
Saklanıyor. Yok. Yani bu bir rahatsızlık. Benim çocuğum rahatsız demek anne babalara çok dokunuyor.
E doğru, psikoloğa gitmesi bile bir insanın, kocaman
Ne gerek var?
Aman söylemeyelim,
insanların bile
Ne gerek var?
değil mi?
söylemeyeyim. Halbuki ne kadar doğal bir şey.
Ne gerek var? Yani bu, bu ne gerek varlardan çok yorulduk. Ama bu çocuğumuz için çok kıymetli. Bakın her zaman şunu söylerim.
Tabii.
Bir çocuk geleceğini düşünüyorsanız erken tanıyla eğer fark ediyorsanız bir şey, mutlaka bir uzman yardımı alın.
Mutlaka tedavi olması lazım.
Mutlaka alın çünkü inanın iş yeri, e, hayat arkadaşlığı, evliliğe kadar sirayet eden bir bozukluktan bahsediyoruz. Şimdi doksan dört yılı diyoruz. doksan dört yılından önce ben yetmiş üç doğumluyum. Yani mümkün mü? Yani tam yirmi bir yaşına kadar bu tanı konmamış ve ben o derslerle mücadele ediyordum. Yani lise arkadaşlarım hatırlar. Ee, en ön sırada oturuyordum. En ön sırada oturmamın sebebi çalışkanlığım değildi. Öğretmene yakın olmak da değildi. Et, dikkatimi toplayabilmek, dikkatimi başkalarının dağıtmamasıydı esasında. Üniversitede de aynı şekilde, yani notları yazar dağıtırdım. Yani bu amacım, ya ben kendimi fark ediyorum, dikkatim çok çabuk dağılıyor, ya ışıktan, sesten, her şeyden dağılıyor. Yani e, bun, bunun önlemini ben almaya başlıyorum yavaş yavaş.
Hocam şimdi aklıma evet. geldi. Ben meditasyon yapıyorum uzun yıllardan beri.
Hı hı.
Meditasyon aslında sizi e, Diğer şeyleri e, dikkatinizi çekmesini engelliyor. Ana odaklanıyorsunuz ya.
Tabii, tabii.
E, ben de mesela önceleri illa böyle karanlık bir oda, sessiz bir e, yer öyle istiyordum meditasyon için. Şimdi hiç e, arabada gidiyorum, uçakta gidiyorum, etrafımda onca, onca ses var. Ona rağmen gözlerimi kapatıyorum ve meditasyonumu yapıyorum.
Ne oldu? Kendiniz duygularınızı yönetmeye başladınız.
Evet.
Bakın bunu başarabilmek çok önemli. Ee, erteleme ve erteleyememe olayı var. Çocuklukta başlayan. Bunu açıklayayım size, bir örnekle açıklayayım.
Lütfen.
Ee, emniyet şeridine giren iki tip insan vardır trafikte. Biri e, kibirli, ukala, kendini beğenmiş modeller, ben geçerim diyenler. Bir de dürtüsel tipler. Yani kendine hakim olamayan, o emniyet şeridine geçmem lazım, geçmem lazım deyip, bir an önce gitmem lazım deyip duygularına hakim olamayan.
Hmm.
Çünkü beyindeki frontal lobda fren sistemi yok.
Kontrol edemiyor.
Evet.
Kontrol edemiyor. O insana kırmızı ışıkta da geçtiği zaman, ceza yediği zaman bir hafta sonra bir daha ceza yiyebilir. Gene kontrol edemiyor.
Bu soru soruluyor mu? Emniyet şeridine neden geçiyorsunuz? İki tip ya.
Yok yani bence hiçbir şekilde
Hayır.
<laughs> Geç,
geçmemek gerekiyor.
Ama bu, bu tip bir gerçek yani, iki tip var.
geçmemeliyiz ama tabii. Evet.
Yani herkesi, bakın hiçbir suçu yok o çocuğun. O gencin hiçbir suçu yok. Zamanında müdahale edilmemiş, bir öğretmen tarafından fark edilmemiş.
Edilmemiş.
Anne baba zaten bu konuda eğitim almamış ama ben inanın çok özür dileyerek söylüyorum, yırtıyorum kendimi bu konuda bilinçlendirebilmek için.
Belki anne babada da var yani. Değil mi ailede?
Yani çok zannetmiyorum. Eski dönemlerde daha azdı bence. Şu anda çok fazla.
Ee, vardı, vardı, vardı.
Vardı.
Var mıydı?
Vardı, fark edin, tanı konmuyordu.
Vardı ama işte bir kayıp bir bir kayıp
Hmm,
Ee, e,
nesil var.
farkındalık yoktu belki
Evet.
ve burada bakın, e, ailede bipolar olabilir, şizofren olabilir ve bu genler, bu genler dikkat eksikliği hiperaktiviteye doğru da gidebilir, kaygı bozukluğuna da gidebilir.
de. Öyle mi?
Tabii, bir gen gelir.
Hmm.
İlla bu genin dikkat eksikliği olmasına gerek yok.
Bir bozukluk olabilir.
O çocuğun bir bozukluğu mutlaka oradan geliyor. Fakat ne oluyor? Eğer siz e, dijitalde programda konuşmuştuk sizlerle.
Hı.
Cep telefonunu verirseniz bu çocuğun eline altı sekiz aylık tetiklersiniz.
Evet, çok küçükken tabii.
Dikkat eksikliğini tetiklersiniz, götürürsünüz yukarıya doğru çocuğu, çocuğu hayattan koparırsınız. Ondan sonra başınızı çok vurursunuz.
Peki hocam ne yapacağız? Yani bu bunu bir yani e, engellemenin, kontrol altına almanın bir yolu var mı bu
Evet.
Var, olmaz mı?
hastalığı?
Bu kontrol almak için bir takım şeyler var. Hatta tablolarımız var. Onları e, alabiliriz.
Hocam eğer istiyorsan ekran önünde de anlatabilirsin daha rahat edeceksen.
Bizim e, çok rahat olur, çok rahat olur.
Tabii ki.
Bir sonraki tabloya geçebiliriz.
Evet. Tabii ki.
Hocam bu hiperaktiviteyle dikkat eksikliği, dikkat eksikliği, dikkat bozukluğu aynı şeyler değil değil mi?
Ah.
Yani hiperaktivite olan çocukta dikkat eksikliği olacak diye bir şart yok bence.
Hayır hayır yok. Şimdi e, hiperaktivite farklı bir kavram.
Değil mi?
İkisi ama çok birleşik görüyoruz biz.
Hmm.
E, dediğim gibi birinde daha çok yüzde seksen dikkat eksikliği, yüzde yirmi hiperaktivite de görüyoruz. Tam tersini de görebiliyoruz ama dürtüsellik her birinde var.
Hmm.
Ve burada bakın e, depli olanlara eşlik edilen durumlar, öğrenme güçlüğü, duygu durum bozukluğu, anksiyete bozukluğu ve davranış bozukluğu mutlaka görülüyor.
Hmm.
Bunlardan biri mutlaka görülüyor. Ama bir sonraki tabloya geçebilirsek bizim biz bunu kontrol edebiliriz. Belli bir yaştan sonra, belli bir bilinç düzeyinden sonra biz bunu kontrol edebiliriz. Nasıl kontrol edeceğiz?
Bir sonraki tabloda mı?
Evet.
Bu mu hocam?
Değil.
Değil. Diğeri.
Üçüncü tablomuz.
Hemen geliyor. Budur.
Evet. Şimdi bir davranış tablosu var. Bu davranış tablosunu haftalık olarak bir çocukta uygulama şansımız var.
Hı hı.
Bunu genelde özel eğitimciler e, başvuruda veriyor ve çocuk bu şekilde takip ediliyor. Yani çocuğa bir görev veriliyor, çek atılıyor. Yani bunu başardı, bunu başardı.
Hmm. Ha, güzel.
Ne oluyor? Beyne kodlama yapıyor. Alışıyor çocuk buna. Uzun süre ekrana maruz bırakmıyoruz. Hmm. Biz kendimizi de bırakmıyoruz bakın. Biz büyükler eğer e, stresle, üzüntüyle bu tetiklenen bir şey dikkat eksikliği. Hemen unut, bir şeyleri unutmaya başlıyoruz. Cüzdan, anahtar, her yerde unutmaya başlıyoruz. Dikkat dağınıklığı da olabilir bu. Dikkat eksikliği olup yüksek maruz kalmanın, üzüntünün stresine maruz kalmayla da olabilir. Ama uzun süre hiçbir çocuğu, hiçbir yetişkin, hiçbir ergen uzun süre maruz kalmamalı, direkt dikkat eksikliği yapıyor. Çocuğunu tanı. Az önce okul için bahsettik. Tanı ve tanıt. Doğru aktar. Doğru aktar ki okuldaki öğretmen buna göre davransın. Onu derste bakın çocuklar dalıyor. Yani hele, hele ilgisini çekmiyorsa ders, başka şeyler dönmeye başlıyor beynin içinde, boş bakmaya başlıyor.
Doğru, evet.
Öğretmen o sırada onu azarlayacağına, hemen derse dön diyeceğine, burada mısın diye el kaldırsa bu iş daha kolay hallolur. Kibar davranacak, nazik davranacak bu çocuğa. Bilecek ama sen öğretmene bunu aktarmazsan, geçmişi anlatmazsan o zaman ne oldu? Öğretmen diğer çocuklarla bir tutacak. Bu çocuk özel arkadaşlar. Bunu bilip kabul etmek gerekiyor. Konsantrasyon oyunları oynamamız gerekiyor.
Hmm.
Bunu spordan da yola çıkabiliriz. Masa tenisi, okçuluk bunun için birebirdir.
Aa, öyle mi o tenis?
Tenis tabii tabii tabii. Tenis birebir. Bakın e, takım oyunlarından ziyade bireysel birebir hocayla oynanan oyunlar. Tabii ki kutu oyunları, strateji oyunları.
Evet.
E, e, bizler yüksek konsantrasyon e, gerektiren oyunda çocuğun saatlerce, altı saat boyunca o bilgisayar başında oturduğunu görüyoruz. Ondan sonra anne baba diyor ki hocam benimkinde dikkat eksikliği yok.
Peki kaç saat olmalı hocam?
Hayır. Şimdi bakın e, bizlerin eğer yetişkinse e, yarım saat bir saat de oynayabilir bunu. Kendini kaybetmeden, yani bol mola vererek. Özellikle dikkat eksikliği, hiperaktivite üzerine konuşuyorum. Normal bir çocuktan konuşmuyorum. Bol mola vermesi gerekiyor. Çünkü oyunda bile olsa aşırı adapte etme durumu var, kendini kaybetme durumu var. Hmm. Oradan kalktığı anda kendinde değil o çocuk. Yani tanıdığımız çocuk değil.
E ama dikkat eksikliği var ama orada çok iyi verebiliyor dikkatini.
Ama aşırı odaklanma var. Evet, evet, böyle bir özel özellik var.
Çok enteresan.
Saatlerce hayır, o çocuğun hiperaktivitesi var fakat sevdiği şeye öyle bir odaklanıyor ki uyaranlara o kadar açık ki biz gibi değil.
Evet. A- açık tabii.
Direkt haz, haz alıyor, zevk alıyor, dopamin full.
Ve oradan kopamıyor o yüzden de.
Ve oradan kopamıyor. Normal çocuk gibi değil.
Değil.
Bu çocukta sıklıkla değiştirmek, ortam değiştirmek lazım. Ya bu konsantrasyon oyunları evet faydalı olabilir. Fakat onun da bol molalı geçmesi lazım. Çocuğa pozitif geri bildirim yapılması lazım. Özellikle bir öğretmen, eğitmen tarafından. Anne baba zaten yapacak altı yaşına kadar, yedi yaşına kadar. Öğretmen de ona aferin, bravo, başarıyorsun gibi onu dolduruşa getirecek, ona biraz gaz verecek, motive edecek şeyler söylemesi gerekiyor.
Motive edecek.
Çünkü bu çocuk ödülle besleniyor. Ee, bir checklist, kontrol list dediğimiz, listesi dediğimiz şey yapılması lazım.
Evet.
Yani çocuk evden çıkarken ya da biz büyükler, bakın bütün anlattıklarım yetişkinler için de geçerli. Evden unutkan mısınız? Yani dikkat eksikliğiniz mi var? Evden çıkarken şöyle bir kontrol et. Cep telefonun yanında mı? Anahtarın yanında mı? Çantanı aldın mı? Ya benim en büyük hatam ne biliyor musunuz? Mesela o gün fazladan bir eşyam var değil mi? Omzuma da astım. Çantamı bırakabiliyorum. Zaten kontrol ettim.
Üç tane şey alınca dördüncüye bırakıyorsun.
Evet, dördüncü unutuluyor. Ya çok basit bir örnek bu.
Evet.
Yani halbuki çantada var. Orada aldım gidiyorum.
Yani normalde üç şey alacaktın.
Eve geri dönüyorum, tekrar onu alıyorum. Yani bu çok basit bir örnek. Dolayısıyla o checklist, bavul hazırlarken mutlaka o kağıda yazıp tek tek bunu aldım mı, bunu aldım mı, bunu aldım mı yapmanız gerekiyor. Bol malalı çalışma yapmamız gerektiği açık, net. Ortalama bir öğrencidir, çok üzgünüm, çocuğunu kabullen.
Çocuğun mükemmel yüz alabilecek bir çocuk hiçbir zaman kolay kolay olamayacak. Eğer bu baskı içine girersen çocuk reddeder.
Daha da kötüye gidecek.
Sevmediği şeyi reddeder çocuk. Yani zaten istemiyor. Zaten hoca o kadar ödev vermiş ki eyvah derste de dinleyememiş. Derste de ödevi nasıl yapacak? E şimdi e ne olacak? Çocuk iyice baskı, o zaman zayıf, tembel moduna geçecek.
İyice baskı hissedecek üzerinde tabii. Kendini de öyle hissedecek.
Bundan uzak durmak gerekiyor. Anne babanın görevi sevgi göstermek. Bol bol öpüp koklayacak çocuğunu. Bakın sıfırdan yediye kadar özellikle o çok kıymetli. Arkadaş, ekran bağımlılığından bahsediyoruz değil mi? Bağımlılığa çok müsait bu çocuk. Bakın yetişkinlikte de zararlı şeylere o kadar e, dillendiremiyorum. Bağımlılık olacak şeylere o kadar meyilli ki bu şeyler. Çocuklar ekran bağımlılığında eğer bir arkadaşla interaktif yaparsa o da çözebilir olayı. Çünkü dikkati arkadaşa da gidebiliyor. Tek başına oynamaktansa interaktif birisiyle yapmak gene hafifletiyor. Hmm. Ekrandan uzaklaştıramıyoruz çünkü.
Peki ben bir şey merak ettim hocam. sıfır yedi yaşındaki çocuğa, arasındaki çocuğa anne baba nasıl anlatmalı? Direkt söylemeli mi? Senin dikkat eksikliğin var, değil mi?
Hayır hayır hiç anlamayacak. Sosyal duygusal gelişim yeterli değil. on birde yeterli olacak. on birden sonra başlayacağız.
Sonra anlatılabilir.
Evet. Kesinlikle. on bir yaş artık yavaş yavaş o orada
Hmm.
Farkında olabilir ondan sonra.
algılama. Bakın ölüm konusu da böyleydi. Bana o sorular da gelmişti. Mesela daha büyük yaşlarda bu soyut kavramlar daha büyük yaşlarda anlatır. Dikkat eksikliği de böyle. Ee, öğrenme güçlüğü için mutlaka destek almamız gerekiyor. Varsa, tespit edildiyse, bakın babası da böyleydi. O da okumayı yazmayı geç öğrendi.
Evet, geç öğrendi, hep böyle bir şey var.
Yapmayın, geçtik bunları. Evet. Bu, bu o, o, o kaderi paylaşmak zorunda değil.
Evet.
Zaman çok farklı bir zaman. Ee, ilaç desteği yoğun olması lazım.
Olduğunda.
Yoksa bilişsel davranışçı terapi. Ebeveyn ile zaman çok değerli diyorum her zaman. Her zaman çocuk anne babasıyla, ailesiyle geçirdiği zamandan müthiş keyif alır. Onunla bol bol doğada özellikle vakit geçirirse meditasyon bunlardan biri
Ne güzel, evet. Tabii.
Bu dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğunda herkeste değil tabii ilaç desteği.
ve tabii.
Yoğun, yani çok ağır şekilde olursa e, sadece diğer geniş e, çoğunda ilaç e, verilmiyor diye biliyorum ama.
Hocam, e, psikiyatrinin alanı ama yine de e, haddim olmayarak bahsedeyim, semptomik bir tedavidir. Yani bu tedavi edici bir şey değildir bu ilaçlar. Yani çocuğun kalitesini arttırır, öğrenme kalitesini arttırır.
E tabii psikiyatrda verilen ilaçlar gibi, o, aynı onun gibi herhalde.
Dolayısıyla tabii çocuktan çocuğa değişir, dozu da değişir. Onun yapısı değiştiği gibi, çocuktaki özellik değiştiği gibi, yani aileler tabii ki ilaca karşı. Fakat çocuk oldukça yoğun Ee, artık tek çare ise ne olur reddetmesinler.
Artık tek çare oysa. Evet.
Evet. Belli bir süreyle bunu belli bir yaşa kadar. Ama şuna karşıyım bakın. Yoğun ders ve sınav zamanında bu ilaçlara başvuruluyor. Buna karşıyım. Hiç gerek yok.
Hmm, dönemsel diyorsun hocam.
Tabii tabii bu o kadar gayet güzel gidiyor.
Dikkatini toplasın, dersine çalışsın
Dikkatini
Aa, evet,
diye
toplasın, daha yüksek not alsın diye yapmasınlar.
o öyle bir şey değil mi?
Gerek yok, bağımlılık yaratıyor bu ilaçlar. Belli bir yerden sonra bağımlılık yaratıyor. Bu konuda uyarıda bulunmak lazım.
Peki hiperaktivite ile ilgili biraz da konuşalım mı?
Ee, hiç yerinde duramamak, oturamamak. Bakın beni de gözlemliyorsunuz, haftalardır beraberiz. Ee, Serdar Hocam oturur musun? Oturamam. <laughs> Yani oturamam.
Aynen hocam, ben de oturamıyorum.
Evet. Oturamam. Yani üzgünüm.
Zamanın hastalığı mı bu, rahatsızlığı mı ne?
Ee, yala ben e, on yıl öncesine kadar, hatta beş yıl öncesine kadar bacaklarım bile sallanıyordu. Yerimde duramıyordum. Yani bu sürekli hareket halinde olabilmek, bu engelleyebileceğim bir şey değil, inanın. Ee, o yüzden hani ilk çalışma hayatımda bana pazarlamayı verdiler ki oradan oraya koştur diye.
Koşturun diye.
Masa başı işi yapamıyorum ben.
<laughs>
Bu evet. İnsanlar masa başı yap, işi yapamaz. Onlara vereceksiniz gerçekten pazarlama. Yani hareket isteyen, lojistik vesaire bir
Evet, koşturtacaksınız devamlı.
dışarıda koşturacak, değil mi?
şeyler verin ki başarılı olsun bu insanlar.
Evet.
Evet.
<laughs>
Çok teşekkürler hocam, kıymetli bilgilerin
Teşekkürler hocam.
Rica ederim.
için.